Merhaba arkadaşlar. Bugün kar videosu yapıyoruz.
Evet.
Kar videosu diyerken de
Ah! Niye beni vuruyorsun? Evet.
şimdi sizin için bu kardan adam yapabilirim.
Neredeyiz şu an?
Şu an
Uzungöl.
evet.
Uzungöl Trabzon'dan 90 kilometre uzaklıkta. Güzel bir yer, şelale var.
Bakın.
Bakın. Ağaçlar, kar yağıyor. Şu an Şubat ayındayız. 5 Şubat. Biraz ilerideyiz. Evet Jihad.
Şimdi ben buraya o zaman kar topu
Oh çok güzel. Bakalım arkadaşlarının yanına bir gidelim mi? Arkadaşlarının yanına gidelim mi? Evet. Şimdi
Marian götür
tanıt, arkadaşlarını tanıt bize.
Arkadaş.
Jihad, arkadaşlarını tanıtır mısın bize?
Videonun sonunda tanıtacağım.
Tamam.
Ama bugün Uzungöl'ü çok tanıtacağım size.
Evet. Uzungöl'ü tanıtalım arkadaşlara, gelmeyenlere Uzungöl'ü tanıtalım inşallah.
Kim yürümüş ki burada?
Oradan birileri yürümüş işte. Bizim gibi gelmişler buraya.
Arkadaşlar bakın bakın.
Oo, kar top savaşı başladı. Oh. Oo. Abut ke bağroke. Oh, sen ne yapıyorsun?
En büyük kartopunu yapıyorum.
Oh.
Arkadaşlar savaşması.
Evet, Jihad kaçıyor şu an. Arkasından da gidiyor.
Yakışır. Hayır.
Evet, artık başka yerlere gitme zamanı gelmiş.
Ya baba ya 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 ya.
Tamam tamam, buradayız. Buradayız da. Haydi bak. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kardan adam mı?
Evet. Hayır. Hayır.
Aç aç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kar yağıyor.
Evet. Neredeyiz?
Aha, ördeklere bakın.
Uzungöl'deyiz.
Şu ördeke bakın, şu ördeke.
Ördeklere bakın bak. Aa, ördekler. Evet Jihad, neredeyiz? Uzungöl'e geldik.
Evet.
Evet. Burada ne var? Anlat bakalım bize.
Burada oteller var.
Şuradaki cami var en meşhur. Doğru mu?
Evet.
Evet. Başka?
Sonra da dağlar var.
Hangi dağları gösterelim hemen arkadaşlara? Evet. Biraz kar yağmış dağlara. Sonra ne var? Oteller var burada, kafeler var.
Evet.
Doğru mu? Biraz bahset istersen. Buraya kim geliyor? Buraya en çok turistler geliyor. Doğru mu?
Evet.
Evet. Biz de bir gün gelip kalırız burada bir otelde.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bir kere buraya gelmiştik, tamam mı? Bir tane Arap kendi başına yürüyordu. Bir tane Türkçe konuşmak istiyordu. Onu Arapça sanıyordu arabada. Sonra da savaş başladı, savaş başladı.
Evet.
Arap sadece çekti.
Arap tek miydi?
Evet.
Allah Allah.
Evet, şöyle gezelim mi istersen?
Evet.
Ömer, sen de bir şeyler diyecek misin?
İsteseniz bir şeyler değil. Arkadaşlar isterseniz buraya ben getireyim.
Buraya getirir misin arkadaşlarını?
Evet.
Evet, tamam, bir de üçüncüsü. Şşt, Süleyman. Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu kim? Anlat bakalım, kardeşlerini tanıt bize.
Bu Süleyman.
Bu Süleyman.
Aha, Süleyman, evet.
Bu kim? Bu kim?
Kim bu?
Bu da bu da bu.
Abud, evet Abud.
Bu ala ala.
Evet, Ala. Bu da Ala.
Allah geri. Şimdi arkadaşlar arkamızdan geri. Kar savaşı da yapacağız. Kar savaşı
Evet, buralarda hep kafeler varmış. Lokantalar, kafeler, doğru mu?
ama kapalı.
Ama hepsi kapalı çünkü kış şu an, bir de korona var, doğru mu?
Evet.
Evet. Çok güzel manzaralar var burada. Biraz kar oynadık. Şimdi de geziyoruz. Yağmur, hafif yağmur yağıyor.
Baba, burayı ben hatırladım.
Efendim. Burayı hatırladın mı? Ha, burada oyunlar varmış. Bir ara gelmiştin, değil mi?
Hı hı.
Evet. Bak burada ne var? Ördekler varmış.
Hı.
Balık mı avlıyorlar?
Ne yiyorlar ki onlar? Ha?
Ha, yağmur biraz şiddetlenmeye başladı. Artık gidelim biz.
Ne?
Ha?
Baba kritis görüştü. O zaman arkadaşlar
O zaman bir videoyu bitirelim Cihat. Çünkü yağmur başladı. Gel, like atmalarını söyle arkadaşların.
like atın arkadaşlar. Şimdi ben çok ıslandım, tamam mı?
Evet.
Güle güle, bay bay.
Bay bay. Like atın de like.
Like atın.
Abone olun.
Abone olun, evet. Hem de videoda böyle güzel şeyler yapın.
Yazsınlar, yorum yazsınlar, değil mi?
Evet.
Hadi görüşürüz.